Kuşlar ne yapıyordu? Hareketsiz kalıp tünüyordu. O şekilde bir sakinlik, sessizlik vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de elindeki çubukla yerde oynarken dedi ki, evet, kabir azabından ne yapın? He? Allah'a sığının diye üç kere ne yaptı? Söyledi. Akabinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Buyuruyor ki, kişi ölüm esnasında öldükten sonra, öldüğü zaman Azrail aleyhisselam ne yapar? Karşısında bekler. Azrail aleyhisselam direkt bir bakım karşısında. Burhan abi senden benim gibi aynı. Bir bakım karşısında bekler. Onun ruhunu ne yapar? Şöyle alır. Ey temiz ruh, Allah'ın senden razı olduğu şekilde o bedenden ne yap? Çık. Ama ne güzel bir hitap ya. Allah'ın razı olduğu bir şekilde ey temiz ruh, o bedenden ne yap? Çık. Güzel bir hitap. Allah'ın bizim ruhumuzu da alırken değil mi? Öyle hitap etmesini nasip eylesin inşallah.
Amin.
Öyle bir hayat yaşayalım ki ruhumuz da ne yapsın? Öyle çıksın.
Amin.
Derken Azrail aleyhisselam onun ruhunu alır. Tıpkı şuna benzetiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbriğin ucundaki suyun nasıl kabın dışına çıktığı gibi onun da ruhu ne yapar? Bedeninden dışarı çıkar. Hemen oradaki gökten gelen melekler, gökyüzünden gelen farklı melekler, Azrail aleyhisselam değil, farklı melekler buyuruyor ki güneşten daha parlaklar. Onu diyor cennetten getirdikleri kefene sararlar, cennetten getirdikleri kokulan kokularlar, koku sürerler ve o şekilde Azrail aleyhisselamın elinden alırlar. 7 kat semaya ne yaparlar? Çıkarırlar. Her bir katın arası 500 yıllık mesafede. Ve her kapıyı çaldıkları zaman işte falanca zatın falanca geldi diyerekten babasının ismiyle beraber hitap ederler. Ve kapıyı açan o gök melekteki melekler der ki biz bundan daha güzel bir koku bu zamana kadar ne yapmadık? Duymadık. Kimdir bu diye onu tanıtırlar tabii. 7 kat semaya kadar devam eder. Kısa anlatıyorum. Daha sonra Mevla'nın huzuruna getirirler. Mevla Teala da ona razı olmuş olduğum şekilde ey falanca kişi ben senden neyim? Razıyım. Yine razı olmuş olduğum şekilde tekrar kabrine götürün. Zira ben onları nerede bir dirilteceğim tekrar? Tekrar topraktan dirilteceğim. Akabinde melekler hiç vakit kaybetmeden alırlar, kabre getirirler. Kabre koydukları zaman men Rabbüke, Rabbin kim derler. İşte men nebiyyüke, peygamberin kim derler. Men kitabı, kitabın nedir derler. Bunların hepsine ne yapar? Cevap verir. Akabinde şöyle bir resim gösterirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in resmini. Derler ki bu resimde olan zatı tanıyor musun? O da ne der? He?
Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diye cevap verir. Meleklerin emriyle kabir 7 arşın sağa, 7 arşın sola, 7 arşın komple olmak üzere ve kabir genişler ve cennet bahçesinden bir bahçe olur. Akabinde Mevla Teala onun kıyamet günü mahşerden sonra gideceği cennetin görüntüsünü de ona gösterir ve kul ta o zamana kadar, yani kıyamet olacak, mahşere, kıyamete kadar der ki ya Rabbi bütün malım her şeyim feda olsun da şu kıyameti bir an önce kopar, ben nereye gideyim? He, makamıma gideyim ya, rahatım. Orayı da beğenmiyor ha. Kabirdeki hali orayı da beğenmiyor ama orayı görünce oraya göre ora, değil mi? Ha. Allah'ım bize böyle bir ölüm nasip eylesin.
Amin.
Değil mi? Ama tam tersi, yine devam ediyor Efendimiz Sallallahu aleyhi ve sellem diğer sayfada. Azrail Aleyhisselam onun diyor ruhunu, o kişinin ruhunu öyle bir alır ki, düşünün ki ıslak bir yün, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarifi, ıslak bir yün nasıl ki demir taraklarla geçirdiği zaman, çektiğin zaman gelmez ya, aynı o şekil ruhu da zor olarak çıkar ve şöyle hitap eder. Ey pis ruh, ey habis ruh, Allah'ın gazap ettiği bir şekilde o bedenden ne yap? Çık. Şimdi az önceki kitap ne güzeldi, değil mi Ahmet abi? Şimdi kitap da böyle. Ey pis ruh, Allah'ın gazap ettiği bir şekilde o ruhun bedenden ne yap? Hadi çık bakayım. Cennetten melekler yine gelir, cehennemden melekler gelir ve melekler diyor ona kefen getirirler. Keçe, sert, çok sert bir keçe gibi. Öyle geçiyor hadis-i şerifte. Ve öyle bir koku sürerler ki ona. Yani dünyaya o kokusunu bir kişi duysa dünyada ne yapmaz? Hiçbir nebatat duramazsın yani. Öyle pis bir koku. Ve 7 kat, kat göklerde yine dolandırırlar. Hiçbir kapı ona ne yapmaz? Ya, açılmaz. Melekler şöyle der, git der, bu nasıl bir koku ya? Biz böyle bir koku ne yapmadık? Bu zamana kadar duymadık der. Hiçbir kapı ona açılmaz ve Allah'ın huzuruna da çıkarılmaz. Doğru oradan nereye? Bir daha aşağı kabre indirilir. Kabre indirildiği zaman yine sorgu sual melekleri ne yapar? Rabbin kim diye sorarlar. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarifiyle ha hı diye ne yapar? Cevap verir. Bilmiyorum da diyemiyor ha. Ha hı. Cevabı bu olacak. Nebin kim? Yine aynı şekilde. Kitabın ne? Yine aynı şekilde. Resim gösterecekler. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem resmini, bu zatı tanıyor musun? Ona da aynı şekilde cevap verecek. Akabinde ne olacak? Orası cennet, cehennem çukurundan bir çukur olacak ve kıyamet günü gideceği yer gösterilecek. Bu da ne diyecek? Tam tersini. Ya Rabbi ne olur kıyameti ne yapma? Koparma. Burası benim için nimet diyecek ya.
Böyle bir gün kimi bekliyor Necati abi? Bizi bekliyor. Tabi böyle bir günün akıbeti de hem senin elinde hem benim elimde. Allah-u Teala razı olduğu bir şekilde eğer yaşarsan, Allah'ın dinine sımsıkı sarılırsan, davasını sırtlanırsan, sarıldın, bitmedi. Ne yapacaksın? Allah'ın davasını, dinini dert edineceksin. Elinden geldiğini, bedeninse bedenin, cebinse cebin, artık ne geliyorsa, elinden ne geliyorsa bu şekilde ne yapmak lazım? Allah'ın dinine yardım etmek lazım. Akabinde de işte o ilk saymış olduğumuz, değil mi? O ilk ölen salih zat gibi, değil mi? Bizim de ruhumuza ne yaparlar? Böyle muamele ederler. Allah-u Teala ilk saymış olduğumuz o salih kul gibi bizi ne yapsın? He, öyle muamele eylesin inşallah. Dünyada da yine iman ile yaşayıp ahirete de yine son nefesimizde kelime-i şehadeti böyle haykıra haykıra getirerek, değil mi? Ruhumuzu öyle Mevla'nın razı olduğu şekilde vermeyi nasip eylesin inşallah.